Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Jailbreak'te herkesin aradığı bir tweak'ten bahsedeceğim. Bu tweak sayesinde eğer ki cihazınız safe moda geçtiğinde, cihazınız yani çökerse bununla alakalı bütün tweaklerinizi yedek alabileceksiniz. Ve cihazınızı yeniden kurduğunuzda sıfırdan dahi olsa bütün tweaklerinizi tek bir adımla geri getirebileceksiniz. Öncelikle Cydia'ya giriyoruz. Buradan arama yerine Batchomatic yazıyoruz. Reposunu aşağıda link olarak paylaşacağım arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için burada değiştir seçeneği çıkıyor. Buradan bunu kurarsak şöyle yeniden başlatıyoruz. Evet, cihazımız açıldı. Buradan Cydia'ya geliyoruz. Ve Batchomatic şu anda uygulamamız kurulmuş. Buradan Create Online Deb dediğimizde şu anda repo ve tweaklerimizin yedeğini alıyor. Burada export dediğimizde yani bu yedeği çıkartmak istiyor musunuz diyor. Vazgeç veya evet diyorsunuz. Export diyorsunuz. Daha sonra nereye çıkartmak istiyorsunuz? Mesaj da atabiliyorsunuz veya farklı yerlere birçok seçenek sunuyor. Ben dosyalara kaydet diyorum. Ve daha sonra burada dosyalarda oluşturduğunuz klasöre kaydediyorsunuz. Şimdi şöyle diyelim, bu cihazınız sıfırlandı. Yeni bir iOS işletim sistemi kurdunuz ve repo yedeklerinizi çekeceksiniz. Jailbreak'inizi de yaptınız. Yapmanız gereken buradan dosyalara gelerek burada Fileza diye seçeneğimiz var. Fileza'ya geliyoruz. Gördüğünüz gibi yedeğiniz burada Fileza'da gözüküyor. Buna basıyoruz ve yükle dediğimizde sizin bütün yedek repolarınızı, tweaklerinizi Cydia'ya kuruyor. Daha sonra tekrar Cydia'ya gelerek tekrar Batchomatic'e giriyoruz. Daha sonra Install Deb diyoruz. Install Deb dedikten sonra bütün tweakleriniz ve repolarınız cihazınıza geliyor. Yani herhangi bir tekrar aynı repoları veya tweakleri indirmenize gerek kalmıyor. Bu sayede arkadaşlar hiç uğraşmadan tekrar işletim sistemini kursanız dahi tweak ve repolarınızı geri alabilirsiniz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.